Merhabalar, ben Albinizm Derneği Gönüllülerinden Gökçenur. Malum üniversite sınavı başvuruları başladı. Biz de bu süreçten hareketle başta üniversite sınavı olmak üzere ÖSYM'nin hazırladığı merkezi sınav sistemlerine katıldığınız zaman engelli raporundan nasıl faydalanabilirsiniz? Sizlere kısaca bundan bahsetmek istedik. ÖSYM'nin aday işlemleri sitesine e-devlet şifreniz veya kendi oluşturduğunuz hesabınız ile giriş yapabilirsiniz. Ya da dilerseniz ÖSYM'de başvuru merkezine giderek bizzat onlarla da bu başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz ya da alanında uzman psikolojik danışmanlardan da yardım alarak bu süreci ilerletebilirsiniz. Sınav bilgilerini teyit ederken engel durum bilgilerini de belirtmeniz gerekiyor. Bunlar az görme veya işitme kaybı vesaire olabilir. Sonrasında ihtiyaçlarınıza göre size en uygun gelen seçeneği işaretlemelisiniz. Buradaki seçenekler okuyucu ve işaretleyici ya da büyük punto ve işaretleyicidir. Şurada kısa bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Eğer okuyucu ve işaretleyici seçtiğiniz takdirde kitapçığınızda grafikli veya tablolu sorular yer almayacaktır. Sınav sürecinde sizin kitapçığınız okuyucu ve işaretleyicinin önünde olacaktır. O okuyacaktır sınav bitimine kadar ve siz kitapçığa herhangi bir şekilde bakma ihtimaliniz sizin yoktur. Baktığınız takdirde sınavınız geçersiz sayılacaktır. Ve şunu da belirtmek istiyorum. ÖSYM'nin bizler için belirlediği bir ek süre var. Söylediğim seçeneklerde hangisini seçerseniz seçin bu ek sürede size tanımlanıyor. Tabii ki saydığım bu seçeneklerden faydalanabilmek için öncelikle engelli sağlık raporunuz olması gerekiyor. Eğer çözger raporunuz var ise çözger raporu 18 yaşından küçük olan kişiler için geçerli bir rapordur. Eğer çözger raporunuz varsa ve siz sınava girdiğinizde, yani sınavı ve başvuru yaptığınız dönemde 18 yaşınızı doldurduysanız sizin raporunuzu yenilemeniz gerekiyor. Yetişkinler için rapor almanız gerekiyor. Aksi takdirde bir anlamı kalmaz ve bunlardan yararlanamazsınız bu saydığım seçeneklerden. Ayrıca web sitesi üzerinden temin edeceğiniz engelli bilgi formunu doldurarak engel durumunuzu belgeleyen devlet ya da üniversite hastanesinden almış olduğunuz engelli sağlık raporunun onaylı bir örneğini ve sağlık durumunuzu anlatan bir dilekçe ile aday başvuru ve kayıt bilgilerini fotokopisini alarak ÖSYM'nin Ankara'daki ana binasına posta ile göndermeniz gerekmektedir. Daha detaylı sorularınız olursa bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca şimdiden sınava girecekler için başarılar dileriz.